Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Hungry Shark oynamayacağız aslında. Tanıtım. Köpek balıkları aldım. Onları tanıtacağım. Ve oyun değişik bir şey oldu. Bu ne ya? Uzaylı muzaylı, çöp müp. Çöp temizlemiş. Koca koca baloncuk çıkartan balıklar. Evet. Açılsın artık. Ha, açılıyor. Evet. Açıldı galiba. Açıl artık. Böyle bu part 1 gibi düşünün. Part 2'sini de böyle nasıl desem. Zamanım olunca çekerim part 2'yi, oynayacağım. Böyle bunu aldım bunu. Böyle parama yazık oldu, iğrenç bir köpek balığıymış. Şunu yiyebiliyor sanmıştım ben. Bunu yiyebiliyor sanmıştım. Yiyemiyormuş. Geldi pat diye öldürdü. Bir de bunun evrili varmış. Evril. Şey bu işte, ben bunu almak istiyorum, 120. Ama bunun için de iyice biriktirmem gerek. Onda şöyle bir alışveriş sepeti gibi şey var ya. Onun üstüne tıklayarak şey yapıyorsunuz böyle. Ha, ücretsiz kısmına giriyorsunuz. Sonra buradan ya elmas ya istediğinizi alıyorsunuz, alıyorsunuz, alıyorsunuz. İyice biriktirerek işte oluyor, yükseliyor o kadar. Ben bunu öyle aldım. Yoksa ben bunu nasıl alayım? Daha buna geçmedim. Daha oh. Yani bir de şunu alacağım. Ay. Bir de bunu alacağım. Bakın 231 binim var. Burada 250 bin var. Diyor yani, öyle alması gerekiyormuş. Ben onun haricinde bunu aldım. Leo en iyisi be, kral kral. Şöyle ben bunu almak çok istiyorum ama fiyatları var. <laughs> Neyse. Ben bunun evrilini almayı düşünüyorum ilk önce. Şuradan biriktirerek, biriktirerek, biriktirerek. Şöyle. Hatta şu anda alayım diyorum da bu tanıtım olduğu için almayacağım. Şöyle işte böyle. Şu ana kadar hangi köpek balıklarını almışım onu da tanıtayım. Zaten resif köpek balığı vardı bizde başlangıçta. Cam göz köpek balığını aldım onun haricinde. Çekiç başlı köpek balığı. Kaplan köpek balığı. Büyük beyaz köpek balığı. Megalodon, Galadon. Koca baba. Sonra bunu alacağım zaten. Alan köpek balığını aldım. Alan, alın, alan. Mobi dağcık, dağcık diye bir köpek balığı aldım. Leo diye bir köpek balığı aldım. Ve Evet, bu değil ya. Ha, bir de bunu aldım. Ama bu hiçbir şeye yaramıyor. Güzel ama yani kötü diyelim. Neyse böyle. Ben bunu almayı çok istiyorum. Bu hiçbir işe yaramıyor ama bu kral. Baksanıza bunları yiyebiliyormuş ya. Almak istiyorum, biriktireceğim. Evet. Bu videoda tanıtım videosuydu. Yaklaşık değil de tam olarak 3 dakika geçti. Böyle işte. Ben bunu almak hayalim. Bu benim hayalim. Baksanıza şuna ya. Bakın yürüyor yani. Ne güzel donduruyor. O şeyleri kırabiliyor Leo köpek balığı gibi. Yani güzel işte. Çok istiyorum ben bunu. Baksanıza ağzım bile mavi. Çok güzel. Mükemmel. Tam benlik. Bu da yani güzel de. Bilmiyorum artık. Loch Ness'ten büyülü bir portalla kaçan canavar. Nessie hem gerçek hem de çok aç. Ay çok aç zaten. Her köpek balığı aç. Ben hepsini doyurmaya çalışıyorum. Böyle işte. Bunu daha önce görmediyseniz ben bunu almıştım. <laughs> Bunu da aldım. Hepsini sırayla alıyorum ya. Şimdi alırsam sırası bozulmayacak. Baksanıza düzenle gidiyorum ya. Ve derken şu çıktı karşıma bu. İşte bunu almayı çok istiyorum. Ve bu kadar. Tanıtım videomda 5 dakika sürdü. Görüşürüz. Bir dahaki videolarda bunu part 1 sayılır demiştim. Onun için part 2'de görüşmek üzere. Ne zaman boş olurum bilmiyorum. Boş olduğum zaman part 2 oynayacağım. Böyle aldığım köpek balıklarını. Evet. Görüşürüz arkadaşlar.